Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kargo Simülatör'e devam ediyoruz. Arabamızı çalıştıralım. Niye stop etti? Stop ediyor. Stop etti niye? Araba yok, çıkalım. Gene arkaya mı vurduk? Neyse boş verin. Bu arada ışığımız mavi. Akşam olsun her şeyini göstereceğim arkadaşlar size. Renklerini falan. Erzurum'dayız şimdi. Erzurum'dan nereye gideceğiz? Bir tabelada gözüküyordur. Ağrı, ondan sonra Iğdır. Ağrı'ya gideceğiz, Iğdır. Tamam. Bu iki bölümde gideriz yani. Anam. Ne oluyor lan? Az kalsın çarpıyorduk. Garaja göz atmayacağım. Ben direkt basıyorum.
Evet, basalım. Şurada bir sollama yapsam güzel olacak. Şöyle bir sollama yapacağım. Hadi bir tır bassa. Haydi bas gazı atır. Bu hep doksan dokuz. Yokuştur ha. Oğlum. Bana mı öyle geliyor, yokuş değil mi? Yokuş evet. Hadi sollayacağım. Bir tanesini solladım. İkincisini de solladım. Üçüncüsü.
Evet. Bir tane benzinlik yok mu? Arkadaşlar bu video altı dakikalık olsun. Acil bir işim çıktı. Hmm, bu videoluk altı dakika. Ya işte söyleyemedim. Arkadaşlar altı dakikalık bu video. Kusuruma bakmayın yani. İşim çıktı. Burada bir yerde stop edelim. Evet, el frenimi çektim. Yokuş olduğu için R'ye attım. Kayabilir araba. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.